Merhaba 7'ler ve 8'ler. 7'den 8'e Matematik LGS hazırlık kitabında yüzdeler konusundayız ve geliştirme testini çözeceğiz bugün. Önceki testlerimizi çözdük. Son olarak LGS tadında sorular var. Onu da yakında yayımlayacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım sorularımıza. Birinci soru, bir satıcı A liraya aldığı bir ürünü %10 karla 220 liraya, B liraya aldığı bir ürünü ise %20 zararla 200 liraya satıyor. Buna göre A artı B aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi arkadaşlar %10 karla A ürünü için bakalım. %10 kar etmek demek yani maliyete 10 ekleyeceğiz demek. 110. Yani 110'u 220 ise o halde 100'ü kaçtır diyeceğiz. Buradan bir orantı kuracağız. Bakın kolaylaştıralım bu işi. 220 110'un kaç katı? 2 katı. O zaman da x ne olmalı? 100'ün 2 katı olmalı. Yani 200 olmalı. Aynı şeyi B için de yapalım arkadaşlar. Bu sefer B ürününden %20 zarar etmiş. O zaman ne yapacağız? 100'den 20'yi çıkarırsak demek ki %80'ini 200 liraya satıyor. O zaman %80'i 200 ise %100'ü kaçtır diyeceğiz. Buradan arkadaşlar şöyle kat olarak 2,5 katı aslında ama bunu siz göremeyebilirsiniz. Ne yapacağız? Şöyle çarpacağız. X eşittir ne olur? 200 çarpı 100 bölü 80 olur. Şunlar sadeleşir. Sonra şu 200'ü 8'e bölsek 25 olur. 10'la da çarparsak 250 olur. Bize bunların toplamını sormuş. A artı B 200 artı 250'den 450 yapar. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci soru. Bir çiftçi tarlasında ürettiği 500 kilogram domatesin kilogramını 2 liraya ve 400 kilogram patlıcanın kilogramını ise 3 liraya mal etmiştir. Bu çiftçi ürünlerini %20 karla satarsa toplam kaç lira gelir elde eder? Arkadaşlar mal etmek demek yani bütün harcamalarıyla beraber bunun için işte gübre kullandıysa, neler kullandıysa bunları yetiştirmek için bunların hepsi dahil olmak üzere demek ki domatesin kilogramını 2 liraya ve patlıcanın kilogramını da 3 liraya mal etmiş. Şimdi de karlı satmak istiyor. O zaman domatesin arkadaşlar toplamda kaç liraya üretildiğini bulmuş olalım. 500 kilogram domates var ve kilogramı 2 liradan mal olmuşsa toplamda 1000 liraya mal olmuş demektir. Patlıcan da 400 kilogramdı. Kilogramı 3 liraya mal olmuştu. O zaman 1200 liraya da bu mal olmuş demektir. O halde toplam ne kadara mal olmuş ona bakalım. 1000 liraya domatesti, 1200 liraya patlıcandı. Topladık mı 2200'e mal olmuş oldu. Şurada 2 fazla oldu. 2200 oldu. Şöyle 2200 arkadaşlar.
Sonra ne yapacağız? Bunun %20'sini hesaplayacağız. 2200'e 2200'ün %20'sini ekleyince karlı satışını bulmuş olacağız. Şu sıfırlar sadeleşir. 2 ile 220'yi çarparsak arkadaşlar 440 yapar. 2200'e eklersek 2640 yapar. Peki bu soruyu orantı yoluyla çözseydik arkadaşlar. Orantıda bakın %100'ü ne kadar oldu? 2200 oldu. Maliyeti 2200. %20 kar dedik mi 100'e ekleyeceğiz. Yani 120'si kaç yapar? Buradan gene doğru orantıdır. 2200'ü 120 ile çarpıp 100'e bölersek şayet şu sıfırlar sadeleşir. Buradan da gene 2640 çıkar arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soru. 1 litre sütten 600 gram yoğurt ve 1 kilogram yoğurttan ise 1,8 litre ayran elde edilmektedir. Buna göre 50 litre sütten elde edilecek ayran sütün yüzde kaçıdır? Şimdi 1 litreden 600 gram elde ediliyorsa arkadaşlar yoğurt. O zaman 50 litreden acaba ne kadar elde edilir? Önce bunu bulalım. Bunu çarparsak x ile 50 ile 600'ü çarpmamız demek olur bu. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? 5 kere 6 30, yanına 3 0 attık. 30.000 gram çıktı. Şimdi 1 kilogram yoğurttan ise arkadaşlar 1,8 litre elde ediliyormuş. O zaman 30.000 gram da arkadaşlar 30 kilogramdır. Çünkü neydi? 1 kilogram 1000 gram demekti. O zaman 30.000 gram 30 kilogram demektir. Şimdi de ne kadar ayran olur onu hesaplayalım. 1 kilogram yoğurttan 1,8 litre ne elde ediliyor? Ayran elde ediliyorsa o zaman 30 kilogramdan kaç litre elde edilir? Buradan gene x eşittir 30 çarpı 1,8 olur. Şu sıfır bunu virgülden kurtarır. 3 kere 18'de ne olur arkadaşlar? 54 litre olur. Bize neyi sormuştu? Ayran sütün yüzde kaçıdır? Bakın 50 litre süt vardı. 54 litre ayran vardı. Ayran sütün yüzde kaçıdır dediği için bunu üste yazdım. 2 ile genişletirsek payda ne olur arkadaşlar? 100 olur. Böylece yüzdeyi bulmuş oluruz. Yüzde 108 olmuş oldu. O halde cevabımız B seçeneğidir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %100'den fazla oldu. Çünkü bakın ayranın miktarı sütün miktarından fazla olduğuna göre zaten ne olmalıydı? %100'den fazla olmalıydı. Dördüncü soru. 1,8 milyon öğrencinin katıldığı LGS sınavında %5'lik ilk dilimde bulunan bir öğrenci ile %1'lik ilk dilimde bulunan bir öğrencinin sıralama farkı en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar 1,8 milyon demek yani 1 milyon 800 bin demek.
Şurası nokta olmaz aslında, virgül olur. Şimdi 1 milyon 800 bin öğrencinin %5'ini bulalım. Kaç yapar %5'i? Buradan sıfırlar sadeleşir. Ne oldu? 18.000. 5 ile çarptım mı 90.000 olur. Şimdi %1'i nedir peki arkadaşlar? 1 milyon 800 binin %1'i nedir? Bunu da şöyle çarparız. Buradan şu fazla oldu. Şu 2 sıfır gider. Buradan ne çıkar? 18.000 çıkar. Şimdi ilk %1 demek arkadaşlar birinciden 18 bininci kadar demektir. Yani burada birinci öğrenci de var. Birinci öğrenci de var. 18 bininci öğrenci de var. Burada da gene bakın ilk %5 demek, ilk %5'in en sonundaki kişi demek ki kaçıncı? 90 bininci demek. Bize neyi soruyor? Arasındaki fark en fazla kaç olur? O zaman farkı ben en fazla düşüneceksem %1'lik dilimin en başında birinci olan çocuk var. %5'lik dilimin en sonunda olan öğrenci 90 bininci. O zaman aradaki farkı hesaplarsak arkadaşlar 89.999 olur. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci soru, aşağıdakilerden hangisi %35 ile %40 arasındadır demiş. Şimdi A seçeneğine bakalım arkadaşlar. 0 tam binde 375. Bakın bunu kesirli olarak yazarsak binde 375. Ama bizim için yüzdesi lazım. O yüzden bunun bir sıfırını silersem o zaman virgülü sola kaydırırım. Yani burası ne oldu? 37,5 bölü 100. Yani %37,5. Peki %37,5 35 ile 40 arasında mıdır? Evet, tam da oradadır. B'ye bakalım. 0,41 diyor bakın. 41 bölü 100 o zaman. 41 bölü 100 zaten %41 bakın. 41'den fazla. O zaman bu olmayacaktır. B olmadı. Sonra C'ye bakalım. 0,312 diyor. Bu ne demek arkadaşlar? 312 bölü 1000 demek. Bir sıfırı silersek virgül kaydırırız. 31,2 oldu. Bu %35 ile 40 arasında mıdır? Hayır, değildir. Bu da olmadı. Sonra D'ye bakalım. 5 bölü 8 diyor. Bunu da ne yapacağız arkadaşlar? Paydasını 100 yapacağız. 100 yapmak için 8'i 12,5 ile çarparız arkadaşlar. 12,5 ile çarparsak 62,5 bölü 100 yapar. Dolayısıyla buradan da ne çıkar arkadaşlar? %62,5. %62,5 da bu aralıkta değil. Gördüğünüz gibi cevabımız A seçeneğidir. Altıncı soru. Ahmet 300 sorunun %30'unu çözmüştür. Kaç soru daha çözerse çözülmeyen soruların oranı %30 olur. Şimdi arkadaşlar %30'unu çözmüş. 300'ün %30'unu çözmüşse o zaman kaç tane soru çözmüş? 90 tane soru çözdü.
O zaman geriye kaç tane soru kaldı? Pardon, şurası şöyle olacak. 90'dan çıkaracağız. 210 tane soru kaldı. Şimdi diyor ki kaç tane daha çözersek çözülmeyen soruların oranı %30 olur. Şimdi arkadaşlar bakın çözülmeyen %30'u kaçmış 300'ün? 90. 210'un kaç tanesini daha çözersek 90 olur? Bunu düşüneceğiz. Yani 210'dan ben x'i çıkaracağım. Sonuç 90 olacak. O zaman x'in değeri buradan 210 eksi 90'dır. Yani 120'dir. Bu durumda bakın ne olacak? Eğer 120 soru daha çözerse geriye 90 soru kalır. Bu 90 soru da 300'ün kaçıdır? %30'udur. Cevabımız C seçeneğidir. 7. soru. Bir otelin ücret tarifesi aşağıdaki gibidir. Yukarıda verilenlere göre Ahmet Bey eşi 16, 9 ve 4 yaşlarındaki çocuklarıyla birlikte 5 gece bu otelde kalırsa toplam kaç lira ödeme yapar? Şimdi yetişkinler ne kadarmış? 180 liraymış. O zaman Ahmet Bey 180 lira ödeyecek. Eşi de 180 lira ödeyecek. Tamam. Bir çocuğu kaç yaşındaydı? 16. O zaman şu aralıkta %25 indirim olacak. Yani 180'in o zaman ne kadarını ödeyecek bu? %75'ini ödeyecek. İndirim yapılırsa bakın geriye 75 kalır. O zaman %75'ini ödeyecek. Artı bir tane çocuğu 9 yaşında, o da şu aralığa giriyor bakın. %50 indirim olacak. %50 indirirsek %50'si kalır geriye. Artı diğer öğrenci de zaten ücretsizmiş ya da diğer misafir. Bunu bir de ne yapacağız? 5 ile çarpacağız. Şimdi burayı hesaplayacağız arkadaşlar. 180 180 zaten 360 yapar. Bir dursun bu. Şu sıfırla bu sıfır sadeleşti. Burayı 5 ile sadeleştirirsem 2 kalır. Burası 15 olur. 18'i de 2'ye bölünce 9 oldu. O zaman burası da 135 oldu arkadaşlar. Zaten 50 ile 102 olur sadeleşirse. 180'i de 2'ye böldük mü 90 oldu. Şimdi şurayı toplayalım. 360, 135 daha ne yapar? 460, 495. Buradan ne olur? 585 olur. Bunu da 5 ile çarpacağız arkadaşlar. 5 ile çarptığımız zaman 500 olsaydı 2500, 2900, 2925 yapar arkadaşlar. Cevabımız B seçeneğidir. 8. soru. Tuna 50 metrelik bir yolda 3 adım ileri bir adım geri atarak ilerlemektedir. Tuna'nın bir adımı 40 cm ise toplam 98 adım attığında yolun yüzde kaçını gitmiş olur? Şimdi yolumuz 50 metre arkadaşlar. 3 adım ileri gidiyor. Sonra ne yapıyor? Bir adım geri gidiyor. Aslında toplamda bu ne kadar gitmiş oluyor arkadaşlar? 2 adım ilerliyor.
Toplam 4 adım var bakın. Toplam şöyle 4 adım var. 4 adımda ne kadar ilerliyor? 2 adım ilerliyor. Şimdi o zaman şöyle düşüneceğim ben. 98'in içinde kaç tane 4 adım var? Çünkü her 4 adımda 2 ilerleyecek. Biz Tuna'nın ne kadar ilerlediğini bulmaya çalışıyoruz. O zaman 2 kere 4 8 çıkardık 18. 4 kere var 16 oldu, 2 kaldı. Yani 24 sefer 2 adım ilerlemiş. Bu ne olur arkadaşlar o zaman? 24 çarpı 2 adım ilerledi. Her adımı da 40 santimetreymiş. Bunu da ekledik. Bir de geriye kalan 2 adım var bakın. 3 adım ileri atıp 1 adım geri atması gerekiyordu. Ama şimdi 24 sefer 4 adımı attı. Toplamda 24 adım ilerledi. Burada sıkıntı yok. Son olarak 2 adım kalmıştı. 2 adım ilerledi ama geriye dönmesine gerek kalacak kadar adım atmadı. Dolayısıyla biz buraya neyi de ekleyeceğiz arkadaşlar? 2 çarpı 40'ı da ekleyeceğiz. Bu yolun yüzde kaçını gitmiş diyor. Şurayı çarparsak ne olur arkadaşlar? 24 ile 2'yi çarpsak 48 olur. Şurada 40 oldu. 2 çarpı 40 şurası. Bakın 48 tane 40, 2 tane 40 daha ne yapar? 50 tane 40 yapar. Bunun da değeri nedir? 5 kere 4 20'den 2000 metre ilerlemiş. Peki pardon 2000 santimetre burası bakın. Çünkü 40 santimetreye çarpmıştık. Bu da ne demektir? 20 metre demektir. 100'e bölersek metre cinsinden değerini buluruz. Peki bu 50'nin yüzde kaçıdır? Bunu nasıl buluruz? 50 ile 20'yi oranlayarak buluruz. 2 ile genişletirsem 40 bölü 100 olur. Gördüğünüz gibi %40'ı demektir. Cevabımız o halde D seçeneğidir. 9. soru, Beliz alışverişe çıkıyor ve yaptığı her alışverişte cüzdanındaki paranın %20'sini harcıyor. Beliz'in 3 alışveriş sonunda 128 lirası kaldığına göre başlangıçta kaç lirası vardı? Şimdi bu ne kadar parası var bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden diyorum ki parası 100 olsun. Şimdi birinci alışverişte bunun %20'sini harcadı. 100'ün %20'si 20'dir. O zaman geriye ne kadar kaldı? 80 kaldı. Sonra ikinci alışverişte 80'in %20'sini harcayacak. 80'in %20'sini hesaplayalım. Çarpı 20 bölü 100 olur bakın. 16 oluyor. 80'den de çıkarırsak 64 oldu. Şimdi şu anda ne kadar parası var cüzdanında artık? 64 lirası var. Üçüncü alışverişi yapacak. Üçüncü alışverişte de 64'ün %20'sini harcayacak. Şöyle sadeleşti.
2 ile 64'ü çarpsak 128. 10'a bölersek 12,8 olur arkadaşlar. Bunu da ne yapacağız? 64'ten çıkaracağız. Çıkaralım. 12,8'i çıkarıyorum bakın. Burada bir 0 var. 10'dan 8 çıktı 2. 3'ten 2 çıktı 1. 6'dan 1 çıktı 5. Virgülü şuradan indirdik. Demek ki artık cüzdanında ne kadarı var? 51,2 lirası var. Ama biz burada oran olarak aldık. Eğer 100 lirası olsaydı böyle olacaktı dedik arkadaşlar. Şimdi 100 lirada 51,2 kalmışsa kaç lirada 128 lirası kalır? Böyle bir orantı kuracağız şimdi. O halde arkadaşlar şunu çarpacağız. X buradan ne olur? 128 çarpı 100 bölü 51,2 olacak. Şimdi buradan şunu da bir sağa 0 kaydırırsak burası olur. 128 ile 512 sadeleşir, 4 olur. 1000'i de 4'e bölersek arkadaşlar 250 olur. O halde cevabımız C seçeneğidir. 10. soru. Her futbol takımı bir sezonda 34 maç yapmaktadır. İlk 10 maçın 6'sını kazanan bir takım kalan maçların en az kaç tanesini daha kazanırsa toplamda 70'ten fazla başarı elde etmiş olur. Şimdi arkadaşlar 34 maçın %70'ten fazlasını soruyor bize. 34'ün %70'ini bulalım o zaman. Şu sadeleşir. 34 ile 7'yi çarptığımız zaman arkadaşlar 238 yapar. Bunu da 10'a bölersek 23,8 olur. Yani %70'ten fazla başarı elde etmesini istiyorsak en az kaç olacak o zaman arkadaşlar? 24 maçı kazanacak demektir. Şimdi 10 maçın 6'sını kazanmıştık zaten. Geriye kaç maç kaldı? 34 maçın 10'unu oynamış, 6'sını kazanmış. Geriye 24 maç kaldı. Toplamda biz kaç maç kazanmasını istiyoruz? 24 maç kazanmasını istiyoruz. 6 maçı kazanmıştı. Geriye kalan 24 maçında o zaman 18'ini de kazanırsa toplamda 24 maçı kazanmış olur. O da %70'ten fazla bir değer olur. O halde cevabımız B seçeneğidir. 11. soru. Bir emlakçıdaki işlerin %80'i satış, %20'si ise kiralamadır. Bu emlakçı bir ay sonunda eldeki satış işlerinin %10'unu, kiralama işlerinin ise %30'unu tamamlıyor. Buna göre bu emlakçı başlangıca göre elindeki işlerin yüzde kaçını tamamlamıştır? Şimdi başlangıçta ne olsun bu emlakçının bütün işleri 100 olsun. Satış için ve kiralama için ayrı yazalım. %80'i satışmış. O zaman 100'ün %80'i nedir arkadaşlar? 80'dir.
Daha sonra kiralamaya da %20'si oluyormuş. Bakın burada hiçbir değer verilmemiş. Sadece yüzdeler verilmiş. Bu tür durumlarda biz değeri 100 diye düşünürüz. Elindeki iş 100 olsun deriz. Böyle işlem yaparız. Aklınızda olsun. Böyle içinde farklı bir değer yoksa, yani 300 lira, 500 lira, 300 iş, 500 iş gibi bir şeyler yoksa, sadece yüzdeler varsa o zaman biz değer olarak 100'ü seçebiliriz. Bu doğru sonuç verecektir arkadaşlar. Sonra satışın ne kadarını arkadaşlar? %10'unu, 80'in %10'unu nedir bu? 80 çarpı 10 bölü 100'den 8 yapar. Kiralama işlerinin ne kadarı vardı arkadaşlar? %30'unu tamamlamıştı. O zaman 20'nin bir de %30'unu hesaplayacağız. Şunlar sadeleşir. Geriye kaç kaldı? 6 kaldı. 8 tane satış, 6 da kiralama işi tamamladı. Toplam kaç oldu? 14. Peki başlangıçta elinde kaç iş vardı? 100 vardı. %14'ü tamamlamış. Cevabımız C seçeneğidir. 12. soru. 1 doların lira değerinin 4 yıl boyunca değişimi aşağıdaki gibidir. Buna göre 1 doların 4 yıl sonundaki değişim oranı yüzde kaçtır? Bakın bu soruda da gene herhangi bir değer vermemiş bize. O halde biz diyoruz ki başlangıçtaki paramız 100 olsun. Birinci yılın sonunda ne olmuş? %20 artmış. 100'ün %20'si 20'dir. O zaman yıl sonunda 120 lira oldu. Daha sonra %10 azaldı. 120'nin %10'unu bulacağız o zaman. %10'u ne yapar bunun arkadaşlar? Sadeleşirse 12. 120'den 12'yi çıkarırsak o zaman 108 yaptı. Demek ki ikinci yılın sonunda para 108 lira oldu. Lira cinsinden. Sonra tekrar üçüncü yıl %20 artmış. 108'in %20'sini bulacağız o zaman. Şu sadeleşir. 2 ile 108'i çarpsak 216 yapar. 10'a bölsek arkadaşlar 21,6 yapar. Buna da ne yapacağız? 108'i ekleyeceğiz. Şöyle ekledim. 6, 9, 2, 1. 129,6 oldu son durumda. Daha sonra 4. yıl tekrar %10 artmış. Arkadaşlar o zaman ne yapacağız? 129,6'nın %10'unu hesaplayacağız. Şunu sildik. Bir daha şu 10'dan kurtulmak için virgülü sola kaydırırız. 12,96 olur. Bunu ne yapacağım? 129,6'yı ekleyeceğim. Çünkü artış demişti. Biraz işlemler çok ama arkadaşlar bunu yapabilmemiz lazım. 112,96, pardon, şurasını 12,96 yapacağım.
Toplarsak 6, 5, 11 oldu, 12. Şurası 4 oldu, 1 oldu. Yani son durumda 142,56 oldu. Başlangıçta 100'dü. 4 yıl sonra 102,56 oldu. Yani %42,56 artmış oldu. Cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, böylece geliştirme testini de çözdük. Hocam bu sorular çok zordu. Matematik hocam bize öyle geldi düşünebilirsiniz. Evet, biraz zor soruydu arkadaşlar. Ama bir konuda arkadaşlar kolay soruları çözerek sadece LGS'de başarılı olamayız. O konuyu iyi geliştirmemiz lazım. Kolay soruları çözdük. İşin mantığını anladık. Zor sorularla da iyice kaptık. Şimdi artık LGS tarzı sorular çözmeye geldi sıra. Bir sonraki videoda da onu çözeceğiz. Sizler de bu arada kanalımıza abone olursanız, bizi desteklerseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın gençler.